Yorgun düşmüş sevdam, kaç bahar özler ki, kaç bahar severim bilmem, beklemeye değer mi? Yorgun düşmüş sevdam, kaç bahar özler ki, kaç bahar severim bilmem, aşkım buna değer mi? Ben sevdanın yollarında ağlamaktan yoruldum, yetmezdi bende hiç aşk, bak sonunda duruldum. Hadi vur yüzüme ah sitemleri, hani çok severdin sen bu halimi. İstersen anlama seven kalbimi, vurdum duymaz oldum şimdi. Hadi vur yüzüme ah sitemleri, hani çok severdin sen bu halimi. İstersen anlama seven kalbimi, vurdum duymaz oldum şimdi.